Kaybedecek tek bir dakikamız bile olmadığının bilinciyle hasar tespiti biten her yerde derhal inşa çalışmalarına geçeceğiz.
İlk adres Gaziantep oldu. Kalıcı konutlar için ilk kazma felaketin 18. gününde Nurdağ ve İslahiye ilçelerinde vuruldu. Temeller atıldı.
6 Şubat depremlerinde en büyük hasarı gören illerden biri de Gaziantep'ti. Asrın felaketinin hemen ardından kentte tam bir konut seferberliği başladı. Kalıcı konutların bir kısmı hak sahiplerine teslim edilirken diğer depremzedeler için güvenli, konforlu yaşam alanlarını oluşturmak üzere mesai aralıksız sürüyor.
Binaların depreme dayanıklı açısından demir olsun, beton olsun üzerine çok fazla duruyoruz zaten. Hem firma olarak hem de TOKİ olarak. Zeminle ilgili çalışmamız da tamamlandı. Hepsi tamamlandı. Projelerimiz de hazır. Allah'ın izniyle bitirip çıkacağız inşallah.
Kentte bugüne kadar 19.428 konutla 52 iş yeri hak sahiplerine teslim edildi. 2995 köy evinin anahtarı da afetzedelere verildi. İnşasına başlanan ilk köy evleri 44 günde tamamlandı. Hak sahipleri anahtarlarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle aldı. Nurdağ ilçesindeki köy evleri farklı bir özelliğe sahip. Belpınar Mahallesi'ndeki evler akıllı köy uygulamasıyla inşa edildi. Telefona indirilen uygulamayla afetzedeler elektrik, su ve yangın sensörleriyle evlerini uzaktan kontrol edebiliyor. Akıllı köyün ortak alanları cami ve köy konağında elektrik ihtiyacı güneş enerjisinden karşılanıyor. Gaziantep'te bu yıl 29.500 konut ve iş yerinin hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Amacımız bir nebze olsun yaraları bir an önce sarıp milletimize daha güzel bir yaşam ortamı sağlamak. Projede 574 adet konutumuz ve 774 dükkanımız var. Oyun grupları, yeşil alanlar, basketbol sahası olmak üzere vatandaşın her alandan faydalanacağı geniş bir kapsamlı bir proje burası.
Kentteki tarihi yapılar ve kültürel varlıklar da onarılıyor. Gaziantep Kalesi eski ihtişamına kavuştu, restore edilen camiler ibadete açıldı. Asrın felaketinin vurduğu hastanelerde onarıldı. Oğuzeli ve Nurdağ ilçesi yeni kamu hastanelerine kavuştu. Hasta kabulüne başladı. Gaziantep Şehir Hastanesi hizmete açıldı. Depremde hasar alan yerlerden biri de Tarsus-Adana-Gaziantep otoyoluydu. Onarım kapsamında Nurdağ kesimindeki Şehitler Viyadüğü'nün ayakları çelik zırhla kaplanıyor.